Ay hayatım ne oldu ya? Daha iki saat önce çok iyiydin, çok mutluydun.
Bitti.
Ne bitti be?
Sinan'la çok iyiydi ya her şey. Daha da iyi olacaktı. Ama olmayacak çünkü başlamadan bitti. Ya Sinan'ın haberi yoktur. Ya öyle bir şeyden haberi olsa müsaade etmez ki. Annesi kendi geldi.
Hayır buna niye üzülüyorsun zaten yani? Benim kayınvalidem beni görünce hala background'un dönüp böyle oturuyor. Ay bir türlü sevemedi beni mesela yani.
Ya ayrıca sen Sinan'ı ara de ki annen böyleyken böyle yaptı vallahi de o hesap sorsun.
Ay yok artık Başak, yok artık hiç öğrenemeyeceksin değil mi? Erkekle anne arasına girilmez ya. Sen böyle işte onunla iki tane böyle melek tatlı tatlı anlaşıyormuş gibi yapacaksın yani.
Bu duyduğunda ilişki uzmanının sesi.
Yani herhalde canım kusura bakma. Hayır sen evlensen üç ay sonra ayrı eve çıkarsın. Sonra yedi ay sonra falan da boşanırsın ya ben. Söyleyeyim sana.
Ya Allah Allah ne alakası var ya? Herkes yerini bilecek. Sen aşkıysan o annesiyse arkanda duracak bu kadar.
O kadar değil işte, o kadar değil, o kadar kolay değil. Ben sadece Sinan'ı değil, ben ailesini de üzmüşüm. Yani Sinan kadar olmasa da hepsini yaralamışım. O küçük dünyalarında tek umutları, tek heyecanları, yani belki de görüp görebilecekleri en büyük başarı oğullarının doktor olmasıymış. Ben o küçücük umutlarını ellerinden almışım. Sadece umutlarını değil, Sinan'ı da. Biz sadece okuldaki olanları biliyoruz ya.
Ee?
Sinan evi terk etmiş. Benim yüzümden canına kıymaya kalkmış.
Aa, senden nefret ediyorlar.
Hayatımda ilk defa birine beddua ettim dedi annesi. O da benmişim.
Ay ama bir şey diyeceğim ya, annelerin ettiği beddualar tutar yani.
Aferin sana. Al bak bu körük bununla git üstüne.
Benim anneannem hep der, annenin ahını almayacaksın yani. Ya gelir seni bulur, ya çocuğunu bulur ya da sevdiğin birini böyle canını yakar der.
E yaktı işte. Ya o günden beri yüzüm mü güldü kızlar?
Saçmalık. Ne yapacaksın şimdi annesine de gündeliğe mi gideceksin karman düzelsin diye?
Yok olmayacak yani. Bitti artık, pes ettim ben. Tamam. Benim karmam düzelmeyecek belki. Ben mutlu olamayacağım ama Sinan'ı ve sevdiklerini bir daha asla üzmeyeceğim.